Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta dünyayı fethetme oyunu oynayacağız. Evet, dünyayı fethedeceğiz. Gördüğünüz gibi Roblox'ta bir tane oyun buldum böyle. Artık Roblox'a geçtik ama Minecraft'ı canlı yayında bitirmeyi düşünüyoruz. Ee, şu anda daha iki bölüm çektik. Üçüncü bölümde inşallah bitiririz çünkü yapabilecek her şeyi yaptık. Bugün dünyayı fethetme oyunu oynayacağız. Sadece Avrupa var bu arada. Başka yok. Like atmayı ve bu arada abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen menüyü açıp kendime bir ülke seçeceğim. Sadece Belçika kalmış bu arada. Belçika bro. Ben severim Belçika'yı. Oo. O Belçika büyükmüş. İyi, Belçika'nın sahibi biz olduk. Ya Belçika cidden bu- büyük ülke mi? Şimdi oyun zaten bitmesine az kalmış. Oyundaki amacımızı söyleyeyim. Ee, burada yıllar var. Birinci Dünya Savaşı ya da modern dünya. Savaş var. Bir süre boyunca savaşıyoruz. Ondan sonra böyle kendi ülkemizi seçiyoruz. Eğer ülke dünyanın ya da Avrupa'nın yüzde doksanını fethederse oyun bitiyor. Oyunu sen kazanıyorsun. Bak burada zaten söylüyor. Tur bitmesine bir saat elli dokuz dakika var diyor ama yani bir oyuncu yüzde doksanını fethederse, mesela şu anda bu İtalya herhalde. Oha, Türkiye'ymiş lan. Türkiye bu kadar yeri fethetmiş. Büyük ihtimal şurayı falan da fethederse Finlandiya'yı, büyük ihtimal oyunun sahibi olur. Siz ne yaptınız oğlum, bunlar nasıl, nasıl almışsınız lan böyle? Ülkenin içinde ülke, neyse. Bu kadar. Şimdi buradan kendi e, ordularımızın şeyini güçlendiriyoruz. İşte zırhlarını, tanklarını, e, altyapılarını. Burada bir sürü şey var. Koruma var, konutlar var. Ondan sonra bir sürü saçma saçma şeyler var. Savunma falan ben çok girmiyorum. Burada nükleer bombalar eklenmiş. Ben önceden oynadığım nükleer bombalar yoktu. Burada hükümet odaklama, yani siyasi, miyasi, bunları böyle alabiliyoruz. Ama hepsini alamıyoruz. Arada bir alabiliyoruz sadece. Başka ne gösterebilirim? Ha, ordu. Buradan kendimize ordu basabiliyoruz ama ordu basmak için nüfusa ihtiyacımız var. Şu anda on K nüfusumuz var, o yüzden basamıyoruz. Zaten beş tane askerim varmış lan benim. iki yüz elli bin param var ve para çok fazla. Şimdi hızlı bir şekilde e, yavaştan fethetmeye başlayacağım. Daha oyunun başındayız. Yani daha sıfırdan başlamadı. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen ben oradan bir şey alacağım kendime. Dörtlü piyade zırhını alacağım. Ben Finlandiya'ya hızlı bir şekilde savaş açmak istiyorum. Evet, yani bu kadar hızlı olmasın ama. Oğlum bu adamlar çok güçlü. Bir de savaş... Aha. Türkiye bana savaş mı açtı? Aa, Türkiye ile savaş açtı şu anda bana. Aa, evet. Başkentime girdi ve kaybettim arkadaşlar. Şu anda Türkiye oyunun yarısından fazlasını kazandı. Hemen yeni sunucuya geçiyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü ülke var. Ve ben Türk adamı olduğum için Türkiye'yi seçeceğim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ee, of, bu arada Türkiye cidden çok büyük. Arkamızda Yunanistan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan. Güzel. Azerbaycan'da baba her zaman. Her zaman Azerbaycan'da. Ama bazıları da e, şey A I şey oynuyor, yani oyun oynuyor. Adam gelmediği için. Ama şöyle Mesela adam Avrupa'yı kontrol ediyor, isim burada gözüküyor. Ama kontrol etmezse, bir dakika, buradan kontrol ediyormuş. Kontrol etmezse hiçbir şey göstermiyor. Barış içinde yaşıyorlarmış adamlar, ne mutlu onlara. Şimdi ilk önce ilk hedefimiz buradan iki, iki şeyle, artık iki neyliyse bilmiyorum. Silah almak. Dört buçuk saldırı, altı savunma, bir nokta yetmiş beş hız. Güzel. Şimdi ilk amacımız dünyayı fethetmek. Yıl iki bin on sekiz. Güzel, yıl iki bin on sekiz severiz ya. iki saat sonra bitiyormuş oyun. Tabi herkes dünyanın yüzde doksanını fethetmezse bitiyormuş ve inanılmaz çok ülke var. Bu videonun uzun olmasını bekliyorum. Şimdi ilk amacımız bunlara girmek. Evet, Yunanistan. Ama Yunanistan bir tane adam yönetiyormuş. O yüzden Yunanistan'a girmeyelim. Bulgaristan'a girelim. Hatta Bulgaristan'a bir talep edeyim de bak. Bakın bilgisayar yönetiyor. A I yani. Ve oyuna yeni bir şey eklenmiş. Buradan e, mesela atıyorum savaştayız. Adamın yüzde seksenini falan aldık diyelim. Böyle bölüm seçerek atıyorum bölümü seçtim, gönderdim. Kabul ederse bu iki kısım benim oluyor. Yani bu da mantıklı bence. Şimdi yeni anlaşma önce bir dakika bir savaş açayım. Savaş hakkı çıkartalım bunu. on yedi gün sonra bu adama savaş açabiliyoruz. Hadi bakalım. Buradaki adamlar çekimi düşünüyor da burası da sıkıntı yani. Bu ülkeleri almam lazım. Bu oyun iyice değişmiş bu arada. Arkadaşlar sonunda oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi askerler zaten yenilenecek. Elinizde şöyle tüfekler var. Oha. Uf, güzel gelişim. Benim kırk dört bin paramız var. İlk önce ben birazcık asker basacağım. Asker ihtiyacımız var bizim. Eğer bu arada, e, insan gücümüz, yani insanlarımız biterse savaş sonucunda buradan kendimize konut olarak insan seviyesini yükseltebiliyoruz. otuz bin insan gücü verir ve günlük insan gücünü yüz arttırır diyor. Bu bence çok güzel bir şey. Ben zaten insan gücüm bittiği zaman bunları her zaman alıyorum. Hatta şimdi de alayım, ne olur ne olmaz. Bu altyapılara çok bakmıyorum. Sadece ben donanmaya bakıyorum. Başka neye bakıyorum? Konutlara ve şunlardan bazılarına bakıyorum ve bunlar çok önemli. Ya şu anti tanklar önemli değil, eğer oyunu oynayanlar varsa biliyordur. Bunlar çok önemli. Bunlar da inanılmaz önemli. Zaten tankı biliyorsunuz, zırhlar zaten çok önemli. Yani şu zırhı falan alırsak, bir dakika hemen göstereyim. Bu silahı alırsanız, neydi lan bunun adı? Unuttum ama çok güzel bir silah. İnanılmaz güzel bir silah. Onu inşallah alırız. Şimdi bunlarla bir savaş açabiliyor muyuz? Edep açabiliyoruz. Onun sesini birazcık açayım. Çok açmadım ama belki gelir. Savaşımı açtım. Baba sana bir dalalım. Adamlarımıza dokunup ona seçersek savaş açıyoruz. Ay beyler sıkıntı. Büyük savaş sonucu bakalım kim kazanacak. Yunanistan'a savaş açmadan önce Bulgarlar açalım ki Yunanistanları daha rahat alırız diye. Oo, Almanya Avustralya'ya savaş açmış. Almanya fazla kaşınıyor. Almanya çok fazla kaşınıyor. Bu arada ileride eğer bu, e, bu video çok fazla izlenirse hangi oyunu oynamamı istediğiniz, istediğinizi de söyleyebilirsiniz. Yöneticisi İstanbul falan, Afyon. Tabi burada bazı şeyleri söylüyor. Mesela benim şeylerimi söylemiyor. Ankara'ya ve, e, bu arada Ankara deyince mesela atıyorum bir adam gelip sana buradan böyle girip sadece bunları almak yerine sadece Ankara'yı alırsa bütün ülke onun sahibinde oluyor. O yüzden başkenti çok güzel korumamız gerekiyor. Şimdi ben ne yapayım, birazcık daha asker alayım abi, asker gelir asker.
Aha öldü lan askerimiz. Abi biz şu anda var ya şey yeniliyoruz he. Ne yapıyor la bu? E biz buna saldırıyoruz he, tamam. Tamam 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 güzel. Aa, Bulgaristan'a da savaş açmış bunlar. Bizim hemen asker adam almamız lazım. Ayıp eder bak. Yunanistan hızlı bir şekilde alırsa ayıp eder. Gördüğünüz gibi şu anda Sofya onların başkenti ve Sofya'yı alınca otomatikmen ülkenin sahibi oluyorlar. Gördüğünüz gibi zaten burada da bir örnek olsun. Şimdi ben bunları tabii ki de talep edeceğim çünkü ben tam savaş açtığım zaman onlar da savaş açtı. Şu iki ülkeyi istiyorum ben, mecbur yani. Ya vereceksin ya vereceksin baba. Allah savaşı açarım. Oh, kabul etmedi. Kabul etmiyor demek ki kaşınıyorsun. Biz hemen az asker basalım bu arada. Onların askerleri biraz sıkıntıda. Arkadaşlar bu arada e, Ukrayna, evet, Sovyetlerle savaş açmış. Yok Sovyetler değil, Rusya pardon. Şimdi biz bunlara bir şey yapmamız lazım. Bunlar çok güçlenmiş oğlum. Yunanistan çok fazla büyüdü. Biz de artık buradan büyümeye başlayacağız. O yüzden Ermenistan'a savaş açıyorum. Bakalım Ermenistan'a ne yapacağız? Ermenistan alırız zaten. üç tane askerimiz var. Onun tek askeri var. Bu arada e, bilgisayar yani hiç kimse olmadığı zaman bunlar hiç gelişmiyor. Sadece olduğu yerde bekliyor. Adamların sahipleri de burada gözüküyor. Şu anda kaç kişi oynuyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişi oynuyor şu anda. Sahibi olmayanlar böyle, sahibi olanlar da yanında bir de adam oluyor. Mesela Danimarka'yı niye aldı bilmiyorum. Neyse. altmış yetmiş beş K'yı bekliyorum şu anda onu. Bir demokrasi almamız gerekiyor. Demokrasi önemlidir. Bunları alamıyorum. Bunları beklemem gerekiyor. Bu, bu arada Yunanistan çok fazla büyüdü. İnşallah bize sıkıntı yaratmazlar. Yunanistan'a sadece şurayı bile alabilirim he. Şurayı alsam sadece. Güzel olmaz mı? Kabul eder misin baba? Kabul etmiyor. Sana birlik talep edeyim. Oo, reddetti. Oha, bana savaş açacak lan Yunanistan. Gel oğlum, senin aklını çıkartayım gel. Yunanistan benden talep istiyor. İnsan yok ya, yetmiş bir K insan gidiyor. Tabi tabi. Şu anda Yunanistan fazla kaşınıyor, bana da girmeye çalışıyor. Yunanistan kardeşim sana şunu gönderiyorum. Kabul et etme umurumda değil. Gönderdim, bakalım kabul edecek mi etmeyecek mi? Çünkü buradaki ülkeler de bana sıkıntı yaratmasın diye bunları da hızlıca almam gerekiyor. Şimdi bu arada Azerbaycan olabiliriz. İstediğiniz ülkeyi söyleyebilirsiniz. Şöyle üç olan bunu da alalım da aklı çıksın. Zaten bu iki tane yerinden oluşuyor. Hmm, abi bunlar iyi gelişmiş bu arada. Arkadaşlar tam gelişken burada e, askeri donanmamızı üçe çıkartıyoruz. Bu güzel bir başarı ve yeni askerlerimiz geliyor şimdi. Bu video bitmeden hızlı bir şekilde tank aşamasına geçeyim. Oo. Bunları da aldım. E, tankı elli K istiyor, çok az para kaldı. Ve arkadaşlar tank parasını da yetiştirdik şöyle. Aa, alamıyorum lan he. Şimdi alabilirim ama. He, tank. Tankı da alacağız ama tankın daha oluşmasına var. Bu video bitmeden iyi bir gelişim yapmak istiyorum. Ee, şimdi savaş hakkı çıkar ya. Sana da çıkaralım abi. Çıkar gitsin, hepsini çıkar. Bütün savaş haklarını çıkar.
Abi buna savaş hakkı çıkartamıyorum. Neden bilmiyorum ama sıkıntı yok. Askerlerimiz oluşmuş bu arada. Antalya, Adana, İzmir falan. Bunlara dalsak mı? Video bitmeden bir savaş hakkı çıkartalım bunlara. Aa, niye çıkartamıyoruz? Heh, çıkarttım. Baba ya bizim taleplerimizi uygulayacaksınız ya da o savaşı açacağız. Büyük savaş geliyor arkadaşlar. Büyük soğuk savaş geliyor. Oo şey neydi lan? Ukrayna eğlenmiş. Rusya kendini savunmuş ya, Ukrayna eğlenmiş. Güzel. Bu arada benle e, Age of History var. Yani aslında çok güzel bir ülke oynuyordu. Bütün dünya şey yapıyor ama o oyunda maalesef video çekemiyorum bir sorun yüzünden. Düzeltebilirsem ondan da çekmeyi düşünüyorum. Aha, savaş açabiliyoruz. Açtım. Hadi bakalım, alabilecek alırız büyük ihtimalle zaten. Abi sen git direkt. Aha. Açtı mı lan savaş? Açtı vallahi açtı. Savaştayız arkadaşlar. Sen kend... Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Rusya tek teşekkür ederim, teşekkür ederim. Rusya bana istek gönderdi. Oğlum bunlar çok güzel. Gideceğiz gideceğiz vallahi gideceğiz. Ee, ne yapayım? elli k alamıyorum lan. Stres oldum şu anda. Çok kötü yeniliyoruz. İstanbul'a girdiler. Hemen Ankara'ya adam çekmem lazım. Hemen artık bütün adamları buraya devret. Yoksa yanarız. Vallahi yanarız. Ve İstanbul'a girdiler. Aç şuna savaş. İzmir'deki adamımızı hemen buraya çağıralım. Adamlarımız yavaştan ölmeye başladı. Of, İstanbul'a girdiler. İstanbul'da büyük şehir yani, sıkıntı şehir. Tamam beyler, daha almayın ben, tamam bağış. Ee, gönder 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 gönder, kabul eder inşallah. Kabul kabul etmedi, kabul etmedi, çok sıkıntı giriyor çünkü. Sen gel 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 gel, İstanbul'u alamazsın oğlum. Avrupa'yı alırsan Anadolu'yu alamazsın kardeşim. Bizde yasak. Ee, şundan hemen üçüncü seviye zırh alayım. Bu arada Minecraft'ın son bölümü, bitiriş bölümü yani, yeniden söylüyorum. E, canlı yayın olarak gelecek. İnşallah onu da kısa süre içinde yaparız. Sen dalabiliyor muyum? Yok, dalamıyorum. Hayır. Bu adam daha güçlü. Of, elinde dört seviye silahlar var. Şu silahtan var elinde. O yüzden alamıyoruz. Bizim tank üretimine geçmemiz lazım. Tank bas tank. Alamaz ki oğlum. dört beş kişi var orada. üç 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 kişiyle mi gelecek bize? Hemen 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 şuraya. Aha, o zaman gitti işte. Bu sefer gitti. O adam çöp oldu. Dal lan şuna, gitsin. Heh, dal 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 dal. Yine askerler gelmeye başladı. Oğlum vermeyiz lan Türkiye'yi biz. Tamam geri geldik, geri geldik. Tamam sıkıntı yok. Attık bunları hemen. Öldürdük tekini. Teki gitti, teki gitti. Adam şu anda Avrupa ile uğraşmaktan bizimle uğraşamıyor. Sen gel hemen. Sen bir öl ya. Aha bu ne, yok bir şey değil. Hayır. Dur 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 dur. Senin kaçman lazım dostum hemen. E sen kaçma, bekle, senin canın olsun, gitmiyor zaten. Aa gidiyor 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 gidiyor. Yandık, bu asker ölecek. Oha. Bir şey gönderdi. Bunlara bu nasıl geldi lan buraya? Oha, donanmayı yükseltmiş herhalde. Birden buraya geldi lan. Nasıl geldi anlamadım ben de. Yani böyle gidersin işte.
Hop hop beyler, sen oradan geldin diye. Hemen şey olmaz. Abi bizim acil askere ihtiyacımız var. Asker basıyorum çünkü büyük sıkıntıdayız. Hiç Azerbaycan'la uğraşmayacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Aha kest. Aa onlar kesmiş lan, biz kestik sanıyordum. Dur Yunanistan abi ulan lan sen nasıl bir tipsin oğlum, bu tip ne lan? Neyse. Bu arada ilerlerde bir şeyler yaşanıyor mu? Oo, Birleşik Krallık iyi ilerliyor. Yani İngiltere. Oğlum bu adamlar çok sıkıntı giriyor he. Vallahi kesecekler bizi. Abi yok, Anadolu'ya sokmam abi. Sen Avrupa'da, Avrupa'da kalırsın, Anadolu'ya sokmam. <gasps> Oo, girmişler lan. Vallahi girmişler. Başkentlerine geliyorlar. Dur hemen bizim... Sen kimsin geliyorsun? Gel lan gel. Ah. Hayır. Abi onu görmemiştim. Ve askeri çekmişim buradan. Yunanistan kesti ama Yunanistan'da gittik şimdi. Abi bunu hiç düşünmemiştim ya. Türkiye'yle ilk defa girdik ve arkadaşlar kaybettik. Neyse bir dahaki bölümlerde daha yüksek gelişme. Oğlum İtalya falan. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Adamlar iyi, iyi ilerliyor. İnşallah bir gün dünyanın sahibi oluruz. iki bin yirmi yılında iki yıldır devam ediyoruz savaşa. Yapabileceğim bir şey kalmadı maalesef. Kaybettim. Ama Yunanları keseceğiz abi. Hem yemek çalıyorlar
Bir şey var mı ya? Bakmışlar karşı kıyıya, masanın üzerine gözetlemişler oradan. Demişler ki bunlarda ne yemek var? Al apır, al sapır.
hem şey çalıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Oo bak bir şeyim gidecek he. Neyse arkadaşlar artık videoyu bitiriyorum. Azerbaycan olarak geldim bu arada ama oynamayacağım. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada. Bunun da devamının gelmesini istiyorsanız ya da daha sık video atmamı istiyorsanız lütfen bir yirmi abone falan olalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.